Gaziantep Havalimanı'nda bir uçağın pilotları gökyüzünde tanımlanamayan ışıklı bir cisim rapor etti. Uçuşlara tedbir amaçlı üç saat ara verildi. Cismin ne olduğuna ilişkin araştırmalar sürüyor.
Havadaki cismin ne olduğunu tespit edemedi.
Işıklı ve tanımlanamayan cisim rapor edildi. Uçuşlar durduruldu. Görüntünün adresi Gaziantep Havalimanı.
Havadaki cismin ne olduğunu tespit edemedi.
Bir uçağın pilotları saat yirmi iki sıralarında yaklaşık sekiz on bin feet irtifada tanımlanamayan ve radarda da görünmeyen bir cisim rapor etti. Durum Hava Trafik Kontrol Kulesi'ne iletildi. Bunun üzerine uçuşlar tedbir amaçlı durduruldu. Yaşananlar ve pilotların anonsları bir yolcunun cep telefonu kamerasına yansıdı.
Yeni bir bilgi aldığımda sizlere bilgi vereceğim.
Tanımlanamayan cismin ne olduğu Gaziantep'liler tarafından da merak edildi. Kimi drone'dur dedi, kimi U F O efsanesini dile getirdi.
Dün gördüm ben sosyal medyada. E, bence drone olabilir diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle drone'dur.
U F O olabilir <laughs> diyorlar, inşallah da U F O'dur. Birkaç söylenti daha olmuştu.
Zaten sürekli o cisimler görülüyor ara ara. Ama herhangi bir şey biz duymadık yani. Söylenti var. Kesin gözümüzle gördüğümüz bir şey yok.
Uzaylılar artık yavaş yavaş dünyaya, atmosferimize girmeye başladılar. Buranın lezzeti önemli olduğu için dünya tarafından muhtemelen bizi ziyaret etmek istemişlerdir.
Havadaki cismin ne olduğunu tespit edemedi.
Gaziantep Havaalanı'nda dün gece pilotların gökyüzünde ışıklı ve tanımlanamayan bir cismi rapor etmesi üzerine tedbiren hava trafiğine ara verildi. Vatandaşların da merak ettiği radarlarda görünmeyen cismin ne olduğu henüz tespit edilemedi.
Uçuşlar üç saat sonra tekrar başlatıldı. Drone ihtimali üzerinde durulan tanımlanamayan cisimle ilgili araştırmalar sürüyor.
Havadaki cismin ne olduğunu tespit edemedi. Dolayısıyla beklemekten başka çare.